Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Almanya'da iş müracaatları ile ilgili konuşacağız. Bugünkü özel konumuz initiativbewerbung. Ancak videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricamız var. Lütfen kontrol edin. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olun. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, iş müracaatı Almanca ismiyle Bewerbung. Almanya'da işlere müracaat etmek için mutlaka bir dosya eşliğinde Bewerbung yapmak, yani iş müracaatında bulunmamız gerekiyor arkadaşlar. Normalde bilinen şekliyle şöyle oluyor. İş arayan kişiler ya da kurumlar ilgili internet siteleri vasıtasıyla iş ilanına çıkıyorlar. İş arayan insanlar bu ilanları görüyorlar. Buna göre müracaatta bulunuyorlar ve işe kabul alıyorlar. Alıyorlar veya alamıyorlar. Bilinen şekliyle bu. Ancak bunun haricinde bir müracaat şekli daha var arkadaşlar. Bu da herhangi bir iş ilanına bağlı olmaksızın firmalara kendi müracaatımızı kendimiz yapmamız. Daha ortada bir iş ilanı yok, eleman aranıyor ilanı yok. Ancak biz firmalara kendi dosyamızı göndererek iş müracaatında bulunuyoruz. İşte bunun ismi arkadaşlar initiativbewerbung. Initiativbewerbung. Yapılan bir araştırmada pek çok firmanın henüz daha ilana çıkmadan aradığı elemanı kendine daha önce müracaatta bulunmuş insanların arasından seçtiği tespit edilmiş arkadaşlar. Yani bir firma bir eleman arayacak, bir elemana ihtiyacı var. Bununla ilgili iş ilanına çıkacak ancak bir bakıyor ki elinde zaten bu konuyla ilgili müracaatlar var. O zaman hiç iş ilanına çıkmıyor ve elindeki bu dosyadaki ilgili kabiliyetleri olan, ilgili niteliklere sahip olan kişiler arasında hemen bunu seçiyor. Bundan dolayı initiativbewerbung arkadaşlar çok çok önemli. Peki initiativbewerbung niçin yapılmalı? Niye böyle bir şeye ihtiyacımız var? Arkadaşlar, pek çok firma Evet, normal iş arama sitelerinde ilanlarını yayınlıyor. Fakat bazıları böyle bir yola girmiyor. Kendisine daha önce müracaat etmiş insanlar arasında seçimini yapıyor arkadaşlar. Bir de eğer iş müracaatında bulunan insanlar belli bir sıraya konuluyorsa arkadaşlar, ilk önce müracaat eden en üst sıraya konuyor. Sonraki müracaatlar alta doğru konuyor. Yani öndeki insanlar eğer gerekli nitelikleri sağlıyorlarsa seçilme şansları da daha fazla. Peki initiativbewerbung nerelere verilir ve ne şekilde verilir? Arkadaşlar, kendi iş ilanımızla ilgili, kendi iş alanımızla ilgili bütün firmalara müracaatta bulunulabilir. Örneğin bir öğretmen okullara veya Schulamtlara veya bir IT sektöründeki bir arkadaş IT alanındaki firmalara initiativbewerbung gönderebilir arkadaşlar. Veya bir Erzieherin olan arkadaşımız Kitalara, Kindergartenlara böyle müracaatlarda bulunabilir. Peki initiativbewerbung neleri içerir arkadaşlar? Öncelikle tabii ki Almanlar formata çok dikkat eden bir millet. Bundan dolayı mutlaka çok güzel, şık bir dosyamızın olması lazım. Marketlerde veya arkadaşlar e-ticaret sitelerinde Bewerbungs dosyaları satılıyor. Evet, herhangi biz bir sayfa olarak da gönderebiliriz ama biz bu belgelerimizi bir dosya içinde gönderirsek, şık bir dosya içinde gönderirsek bu bizim şansımızı arttırabilir. Bewerbungsmappe deniyor bu tip dosyalara. Bir Bewerbungsmappe alıyoruz. Çok da pahalı şeyler değil. Alırız 5-10 tane, 20 tane evimizde durur. Bunlar müracaatlarda kullanabiliriz. Arkadaşlar, bu Bewerbungsmappe'nin içindeki dokümanların birincisi bir kapak dosyası oluyor. Bu kapak dosyasında bizim kapak dosyasının ortasında bir fotoğrafımız renkli ve bu işe özel çekilmiş Bewerbungsfoto, yani müracaat fotoğrafını içeren çok güzel bir fotoğrafı yerleştiririz arkadaşlar. Fotoğrafçılar bu iş için özel teknikler kullanıyorlar. Sadece bu işe özel çekimler yapıyorlar. İş müracaatında bulunan arkadaşlar herhangi bir vesikalık değil de Bewerbungsfoto kullanmaları kendilerinin menfaati icabı olur. Yine bu kapak dosyasında arkadaşlar büyükçe harflerle kendi ismimiz, soy ismimiz, adresimiz, telefonumuz ve e-mail adresimiz olmalı. İsim, soy isim, adres, telefon ve e-mail adresi. Arkadaşlar, ikinci bizim dokümanımız bizim Lebenslauf'umuz. İngilizcesi CV ya da Türkçesiyle özgeçmişimiz. Lebenslauf'un arkadaşlar pek çok formatı var fakat Almanya'da en çok kullanılan formatı bugünden geçmişe doğru giden Tabellarische Lebenslauf dediğimiz format arkadaşlar.
Bu konuyla ilgili 3-4 tane bölüm var. Bunlardan birincisi bizim okul bölümümüz. En son hangi okuldan mezun olduk? Bir önceki hangi okuldan mezun olduk? Bir önceki hangi okuldan mezun olduk? Daha önce hangi okuldan mezun olduk? İlkokula kadar biz bunu birer satır olarak götürebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar bizim iş çalışma alanımızla ilgili bölüm geliyor. Burada en son nerede çalıştık? Daha önce nerede çalıştık? Hangi yıllar arasında çalıştık? Hangi pozisyonda çalıştık? Bunlardan bahsedebiliriz. Akabinde arkadaşlar eğer gönüllü çalışmışlığımız varsa bu konuyla ilgili şeyleri yine Lebenslauf'umuzda yer alabilir ve hobilerimiz arkadaşlar yer alabilir. Ayrıca başka kabiliyetlerimiz varsa, mesela ehliyetimiz varsa, mesela bilgisayar bilgimiz varsa arkadaşlar veya başka bilgisayar programları biliyorsak bunu da yine Lebenslauf'umuzda yer almalı. Lebenslauf'la ilgili internete girdiğiniz zaman arkadaşlar pek çok muster yani size kalıp şeklinde verilebilecek Lebenslauf örneklerini bulabilirsiniz. Çok güzel bir Lebenslauf hazırlamamız, renkli, güzel yazılmış, formata uygun ve güzel bir baskı alınmış arkadaşlar bir Lebenslauf dosyamızda yer almalı. Bir üçüncü doküman arkadaşlar bizim bir motivasyon mektubumuz. Lebenslauf'ta her ne kadar kendimizi böyle liste halinde nereden ne yaptık bunları yazmış isek de hangi okuldan mezun olduk, hangi işleri yaptık. Motivasyon mektubu bir sayfa olmalı ve bu bir sayfada arkadaşlar kendimizi anlatmalıyız. Ben şuyum, şu sebepten dolayı firmanıza müracaat ettim. Bu firmanızda çalışmak istiyorum. Geçmişteki tecrübelerim bunlar. Ben şu konuda kabiliyetliyim. Benim öne çıkan özelliklerim bunlar. Şu yönüm ile sizin firmanıza fayda sağlayabileceğime inanıyorum. Şu yönlerim kuvvetli gibi arkadaşlar kendimizin olan özelliklerinin reklam edilmesi. Evet, bizim kültürümüzde biraz tevazu var. Bizim kültürümüzde kendimizi çok anlatma yok. Fakat iş hayatında bu işler böyle değil. Hangi kabiliyetimiz varsa arkadaşlar bunu güzelce karşımızdaki insanlara anlatmamız gerekiyor ki motivasyon mektubu bunun için çok güzel bir araç. Dediğim gibi bu motivasyon mektubu bir sayfayı aşmamalı ve kendimizi çok güzel ifade etmeli. Bir sonraki sayfaya da arkadaşlar eğer gerekirse geçmiş tecrübelerimizle ilgili iş örnekleri de verebiliriz. Bu her meslek için gerekli olmayabilir ama bir makine mühendisi geçmişte çalışmış olduğu birkaç projeyi koyabilir arkadaşlar. Ve elektrik elektronik mühendisi geçmişte yaşamış olduğu, yapmış olduğu birkaç projeyi koyabilir. Bu da onun alınma şansını arttırır arkadaşlar. Özet olarak şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Initiativbewerbung hazırlayıp pek çok dosya arkadaşlar.
Bunu ilgili firmalara yapalım. Onların dosyalarına yer alalım. Emin olun ki iş aradıklarında veya bir iş ilanına çıkacaklarında ilk bakacakları kişi ilk önce müracaat eden kişi olacaktır. Belki de hiçbir ilana çıkmaksızın siz aradıkları eleman olduğunuz için bu iş ilanına çıkılmayacaktır ve direkt olarak size müracaat edilecektir arkadaşlar. Yapılan bir istatistikte ancak %35 oranında firmalar iş ilanına çıkıp o yolla eleman buluyorlar. %65'i arkadaşlar verdeckte Stelle dediğimiz kapalı, yani herhangi bir iş ilanına çıkmıyor. Kendi alım sistemiyle veya kendine müracaat edenler arasında seçiliyor. Bundan dolayı initiativbewerbung mutlaka olmalı. Kimler? Öğretmenler, hemşireler, Erzieher, Erzieherinler, mühendisler, bütün meslek dalları arkadaşlar bu Initiativbewerbung'da bulunabilirler. Bunun bir zahmeti yok, bir süre sınırlaması yok, İlla yarına yetiştirecek diye bir şeyimiz yok. Zamana yayarak çok güzel hazırlıklar yapabiliriz ve firmalar arkadaşlar gerek posta yoluyla gerekse e-mail yoluyla biz bunu gönderebiliriz. Posta yoluyla şunu da belirtmem lazım. Almanlar daha dijitalleşmede çok emek sarf etmeleri lazım. Bundan dolayı ellerine gelen kağıt basılı dokümanların daha bir önemli olduğunu size söyleyebiliriz veya paralel olabilir. Hem basılı hem de e-mail yoluyla dijital olarak biz bu Bewerbungumuzu yapabiliriz ve netice itibariyle de emin olun kazançlı olan biz çıkacağız. Bir örnek vermek istiyorum. Bir arkadaşımız öğretmen olmanın çok zor olduğu bir eyalette, neredeyse yabancılara hiç şans tanınmayan bir eyalette böyle initiativbewerbunglar yaparak bir okulda çalışma fırsatı buldu ve şu anda da bu arkadaşımız öğretmen olarak çalışıyor. Yani bu çabalar hiçbir zaman boşa gitmeyecektir. Bize bir zararı yok. Bize ama kesinlikle fayda sağlayan bir girişim olacak. Hepiniz arkadaşlar Almanya'daki iş hayatınızda başarılar diliyoruz. Eğer bu tip videolarımızın gelmesini istiyorsanız Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı YouTube kanalımıza abone olmanızı ve eğer beğendiyseniz beğen tuşunuza basmanızı rica ediyoruz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalınız.